Merhaba arkadaşlar. Bugün iyi bir şair, iyi bir tarihçi, iyi bir seyyah, aynı zamanda hem devlet adamı hem de bir ilim adamı olan İdris-i Bitlisi'yi kabri başında konuşacağız. Ee, İdris-i Bitlisi on altıncı yüzyıla damga vurmuş önemli bir devlet adamı hem de bir ilim adamı. Ee, on sekiz Ocak bin dört yüz elli yedi tarihinde doğuyor. İdris-i Bitlisi'yi e, araştırmak için çok makaleye başvurdum, çok kaynak aradım. Ama bu konuda en kapsamlı kaynağın e, Vural Genç diye bir hocanın kaynağı olduğunu gördüm. E, hem de danışman hocasının Feridun Emecan olduğunu gördüm. Benim çok sevdiğim bir tarihçidir. Aynı zamanda da doktora tezi e, neredeyse bin sayfalık bir tezden oluşuyor. E, İdris-i Bitlisi'nin hayatını anlattığı bir e, tarih kitabı var. Türk Tarih Kurumu'ndan çıkmış. E, o yüzden İdris-i Bitlisi'yi araştırmak istiyorsanız Vural Genç'in kaynağına e, başvurmanızı öneririm. Bu konuda en belgeli ve güvenebil-, güvenilebilir bir kaynak olduğunu düşünüyorum. Buraya gelmeden önce onun kitabını okudum e, ve birçok makaleye de baktım. E, hayat hikayesini burada elimden geldiği kadarıyla anlatmaya çalışacağım. İdris-i Bitlisi e, bir Acem. on sekiz Ocak bin dört yüz elli yedi tarihinde Rey'e bağlı Sulakan nahiyesinde doğdu. İdris-i Bitlisi'nin birçok kaynakta e, Rey'de değil de Bitlis'te doğdu. Çünkü adı, adı üstünde İdris-i Bitlisi. E, bu yüzden birçok makalede okudum, Bitlis'te doğduğu söyleniyor. Ama bu doğru bilinen bir yanlışlardan. E, İdris-i Bitlisi Rey'de doğuyor. Rey'de doğmasının da bir sebebi var. Babasını, babası Hüsamettin Aliül Bitlisi. Bu e, Nurbahşi adı verilen bir tarikata bağlı ve bu tarikatın merkezi de o dönemde Rey. Ve bu yüzden babası İdris doğmadan önce Rey'e gidiyor ve burada bu tarikatın toplantılarına katılıyor. Aynı zamanda Piri Seyyid Muhammed de orada. Piri Seyyid Muhammed e, orada olduğu için de babası e, oradaki toplantılara katılmak için Rey'de bulunuyor. İdris de babasının orada bulunduğu dönemde, yani bin dört yüz elli yedi tarihinde Rey'de Sulakan'da doğuyor. E, burada doğduktan sonra bin dört yüz altmışlı yıllarda babası Bitlis'e geri dönüyor. E, Bitlis'e geri döndükten sonra babası burada İdris'in eğitim hayatında büyük rol oynuyor. E, babası da çünkü e, büyük bir alim. Babası İdris'e kendi eğitim veriyor. E, babası İdris'e kendi eğitimini verdikten sonra bin dört yüz altmış yedi tarihinde e, Bitlis şehri Akkoyunların hakimiyetine geçiyor. Akkoyunlu Uzun Hasan, Karakoyunlu Cihanşah'ı öldürerek Bitlis'i ele geçiriyor ve Bitlis yirmi dokuz yıl sürecek olan bir Akkoyunlu saltanatına giriyor.
Daha sonra bin dört yüz yetmiş üç tarihinde Akkoyunların başkenti Tebriz'e taşımasıyla birlikte yine Hüsamettin Aliül Bitlisi ailesiyle beraber Tebriz'e gidiyor. Tebriz'e gitmesinin yine en önemli sebebi e, bağlı olduğu Nurbahşi tarikatının e, o dönemdeki merkezinin Tebriz'de olması ve yine orada Piri e, Seyyid Muhammed ölünce Şeyh Kasım geçiyor. Yine onun yanında bulunmak istemesi ve toplantılara katılmak istemesi. Bu yüzden yine İdris, İdris babasıyla beraber Tebriz'e gidiyor. Tabi burada e, Tebriz'deki o Timur'dan sonra e, gelen bir köklü medrese geleneği var. Ve bu medrese geleneği İdris'in eğitim hayatında büyük rol oynuyor. Tebriz'de eğitimlerini alıyor. E, hem Arapçasını hem de Farsçasını geliştiriyor. E, daha sonra Uzun Hasan e, vefat ediyor ve bin dört yüz altmış sekiz tarihinde e, Sultan Yakup tahta geçiyor. Sultan Yakup tahta geçtikten sonra İdris'i devlet kademelerinde görmeye başlıyoruz. İdris Sultan Yakup'un e, münşisi oluyor, yani divan katibi oluyor ve e, Padi, Sultan Yakup'un ikinci Beyazıt'a gönderdiği mektupları e, İdris-i Bitlisi yazıyor. İşte ikinci Beyazıt'la e, İdris-i Bitlisi'nin tanışması da burada gerçekleşiyor. Çünkü ikinci Beyazıt o dönemde Memlüklere karşı bir zafer kazanıyor ve Sultan Yakup da bunu bir zafernameyle kutluyor ve bu zafernameyi de İdris-i Bitlisi yazıyor. Ve ikinci Beyazıt İdris-i Bitlisi'nin kaleme aldığı bu zafernameyi çok beğeniyor ve İdris-i Bitlisi ile bu e, zafername vesilesiyle tanışıyor. Daha sonra Sultan Yakup'un ölmesiyle Göde Ahmet dediğimiz Sultan Ahmet tahta geçiyor. Sultan Ahmet ikinci Beyazıt'a babam diye hitap ediyor mektuplarında ve ikinci Beyazıt'la arası çok iyi. E, bu dönemde İdris-i Bitlisi yine e, Sultan Ahmet'in yazdığı mektuplarda e, mektuplaşmaları İdris vesilesiyle oluyor. Sultan Ahmet'in ölümüyle de maalesef Akkoyunlu tahtında e, çatışmalar başlıyor ve Akkoyunlu hanedanı ikiye bölünerek parçalanıyor. E, İdris-i Bitlisi eserlerinde bu dönemi maalesef e, çok e, üzülerek ve kötü bir şekilde anlatıyor. E, huzurun kalmadığını, e, hainlerin her yerde olduğunu e, eserlerinde belirtiyor. Daha sonra işte bu dönemde bin beş yüz bir bin beş yüz iki yıllarında ikinci Beyazıt İdris-i Bitlisi'yi İstanbul'a davet ediyor. İdris-i Bitlisi yola koyuluyor ve bin beş yüz iki bin beş yüz dört yılları arasında Bulgaristan Sofya'da kalıp bin beş yüz dört yılında ikinci Bayezid'in himayesine giriyor.
Şimdi o dönemde Osmanlı Sarayı'nda bir Acem olduğunuzu düşünün ve e, ne gibi zorluklar yaşarsınız bunu düşünün. O dönemi bir düşünün. Çünkü ikinci Beyazıt'tan önce Fatih döneminde de gelen Ali Kuşçu gibi Acemler vardı. Ama e, o dönemde bu yeni yeni olduğu için onlara karşı herhangi bir zorluk e, yaşanmamıştı. Ama Fatih'ten süregelen bir ikinci Beyazıt dönemi var ve artık Rumi şair ve yazarlar e, Osmanlı Sarayı'na gelen Acemleri çekemiyorlar ve kıskanıyorlar. Bu yüzden de İdris-i Bitlisi'ye bazı alanlarda zorluklar yaşatıyorlar ve İdris-i Bitlisi'nin huzursuz olmasına neden oluyorlar. Özellikle Müeyyetzade Kadı Abdurrahman ve Hadım Ali Paşa'nın İdris-i Bitlisi'ye karşı ön yargılı olduğu kaynaklarda geçiyor. İkinci Beyazıt döneminde tabi İdris-i Bitlisi'nin en önemli e, eseri Heşbehiş'tir şüphesiz. Bu bir tarih kitabı. Heşbehiş Osmanlı'nın ilk sekiz padişahını anlatıyor ve sekiz cennet anlamına geliyor. İkinci Beyazıt, e, İkinci Beyazıt'a sunduğu Farsça bu eser birçok kaynağa da kaynaklık etmiştir. Bunda kullandığımız Tacü't Tevarih gibi birçok kaynağa da kaynaklık etmiş. Hatta e, Heşbehiş'in taklidi diyebileceğimiz kadar birçok kaynak günümüze ulaşmıştır. O yüzden Heşbehişt e, çok önemli bir tarihi kaynaktır bizim için. İdris-i Bitlisi bu eseri yazdıktan sonra beklediği ilgiyi kendince göremiyor. Aslında ikinci Beyazıt e, kaynaklarda gördüğümüz kadarıyla elli bin akçe veriyor ona, e, onu mükafatlandırıyor. Ancak akçeden çok, yani inamdan çok e, bir mevki e, elde etmek istiyor. Kay- yazdıklarında bunu görüyoruz. Hatta Vural Genç'in kitabında da e, ben bunu özellikle bunu gördüm. Bir mevki istiyor. Kazaskerlik mevkisi e, sanırım. E, ancak e, ikinci Beyazıt bunu vermeyince, e, onu inamlarla mükafatlandırınca, aslında ikinci Beyazıt mükafatlandırmış ama İdris-i Bitlisi'ye bu maalesef yetmemiş gibi e, görüyoruz. Daha sonra İdris-i Bitlisi bu sarayın içindeki Rumilerle iyi ilişki kuramadığı için de aynı zamanda Mekke'ye gidiyor. Mekke'de Şah İsmail'in himayesine girmek için Şah İsmail'le mektuplaşmalara başlıyor. E, hatta bu Şah İsmail'e orada işte hakaret ettiği söylenir. Makalelerde e, onları okumuştum. Ancak tam tersi Şah İsmail'e övgüler düzüyor. E, Şah İsmail'i bu mektuplarda e, hoşnut etmek için çeşitli ifadeler kullandığını görüyoruz. E, İdris buradan sonra, bu mektuplaşmalardan sonra ikinci Beyazıt dönemi bitiyor ve oğlu Yavuz Sultan Selim tahta geçiyor. Yavuz Sultan Selim İdris'e mektuplar gönderiyor ve onu sarayına davet ediyor. Osmanlı sarayına tekrar davet ediyor. İdris-i Bitlisi Yaşadığı hoşnutsuzlukları, ikinci Beyazıt döneminde yaşadığı zorlukları Selim'e anlatan mektupları gönderdikten sonra İstanbul'a geri dönmeye karar veriyor. Daha sonra İdris'in İstanbul'a dönmesinden sonra İdris-i Bitlisi Selim'in yanından tabiri caizse hiç ayrılmıyor. Yavuz Sultan Selim'in Doğu seferlerine katılıyor. Diyarbakır seferine katılıyor. Orada e, Kürt aşiretleriyle konuşuyor ve Kürt aşiretlerinin Yavuz Sultan Selim'in yanında yer almasını sağlayarak çok önemli bir işe imza atıyor. Çünkü kendisi de bir Acem olduğu için oranın e, coğrafyasını çok iyi biliyor, oranın insanlarını tanıyor ve oranın insanlarının da İdris'e güvenmesi. Çünkü İdris-i Bitlisi aynı zamanda Molla lakabı var, Mevlana lakabı var. E, büyük bir alim ve ona ve oradaki Kürt aşiretler onu dinleyerek Yavuz Sultan Selim'in safında yer alıyorlar ve Yavuz Sultan Selim'in Doğu Seferi bu şekilde başarıyla gerçekleşiyor. Daha sonra Tebriz Seferi var. Mercidabık Savaşı'na katılıyor. Çaldıran Savaşı'na katılıyor. Bu savaşların e, arka planında İdris-i Bitlisi'nin o diplomatik çalışmaları var. İşte bizim aslında bunu görmemiz lazım. Ee, Yavuz Sultan Selim'in birçok seferinde İdris-i Bitlisi'nin büyük katkıları vardır. Bu katkılardan sonra İdris-i Bitlisi Yavuz Sultan Selim'e büyük hizmetler ediyor ve e, çok uzatmayayım. Yavuz Sultan Selim'in ölümünden sonra zaten kısa bir saltanatı oluyor, sekiz yıl süren ama birçok iş sığdırıyor bu sekiz yıla Yavuz Sultan Selim. Yavuz Sultan Selim'in ölümünden sonra Kanuni Sultan Süleyman'ın tahta geçişinden iki ay sonra İdris-i Bitlisi vefat ediyor. İşte biz de kabri başında onu yad etmeye geldik. Hayat hikayesini dilimden döndüğünce anlatmaya çalıştım. Şimdi e, İdris-i Bitlisi'nin münevver bir hanımı var, Zeynep Hatun. Şurada hemen e, sol çaprazında bir camisi var. Hatta bu mezarla cami, e, bu mezarın e, caminin bahçesinde olduğu kaynaklarda geçiyor. Hemen ileride de e, hanımının mezarı var. Bu mezarla o mezar bu caminin bahçesindeymiş ve e, gördüğüm kadarıyla size de göstereyim hatta, İdris-i Bitlisi'nin e, mezarı böyle bir evin önünde. Gördüğünüz apartmanın önünde. E, büyük ihtimalle bu apartmanların olduğu yer eskiden caminin bahçesiymiş ve çok büyük bir alanmış. Yukarıda İdris Köşkü var. E, İdris-i Bitlisi'nin yaşadığı. Onu da göstereceğim. E, gerçekten bence çok güzel bir yer. E, günümüzde Pierloti Tepesi ile anılıyor. Ha, onu da söyleyeyim. Günümüzde Pierloti Tepesi ile anılıyor. Bu Cumhuriyet'ten sonra konulmuş bir isim. Aslında bu tepenin adı İdris Tepesi.
Yani e, Evliya Çelebi'nin seyahatnamesinde de İdris Köşkü mesire alanı olarak geçiyor Pierloti Tepesi. Yani buraya İdris Tepesi deniyormuş. Düşünün e, bin altı yüz yıllardan sonra dense, yani neredeyse bir dört yüz beş yüz sene e, İdris Tepesi olarak anılan yer günümüzde şu anda Pierloti olarak biliniyor ve kimse buranın eski adının İdris Tepesi olduğundan haberi bile yok. E, bizim dedelerimiz, anneannelerimiz, babaannelerimiz buraya İdris Tepesi derken biz İdris Tepesi'ni hiç ama hiç bilmiyoruz. Hatta İdris-i Bitlisi'nin kim olduğunu bile bilmiyoruz. İşte bu videolarla, bu okumalarla inşallah bunları öğreneceğiz, yayacağız. Gelecek nesil bu doğruları bilerek büyüyecek ve buraya geldiğinde en azından Pierre Loti'nin eski adının İdris Tepesi olduğunu bilecek. Hadi şimdi e, İdris-i Bitlisi'nin eşinin yaptığı camiye gidelim. Ondan sonra eşinin kabrini ziyaret edip e, İdris Köşkü'ne gidelim. İdris Köşkü'nün olduğu yerde İdris-i Bitlisi'nin yaptığı bir Sıbyan Mektebi var çocuklar için. Orayı da ziyaret edip videomuzu kapatalım. Evet, İdris-i Bitlisi'nin mezarı. Burada yazanı size okuyayım. Kutbül Arifin merhum ve mağfurleh İdris Efendi'nin ruhu için El Fatiha. Aynı zamanda Kutbül Arifin ve Kutlu Müderris e, unvanlarıyla da anılıyor. Çok büyük bir alim ve devlet adamı olduğu için İdris-i Bitlisi'nin kabrini Pierre Loti'ye geldiğiniz zaman siz de ziyaret edebilirsiniz. Şimdi hemen onun eşinin yaptırdığı camiye gidelim. Evet. Zeynep Hatun Camii burası. Tabi burası e, kaynaklarda okuduğum kadarıyla orijinal haliyle kalamamış. Daha sonra restore edilerek bu şekilde günümüze ulaşmış. Burası İdris-i Bitlisi'nin eşi Zeynep Hatun'un yaptırdığı cami. Hemen İdris-i Bitlisi'nin çaprazında yer alıyor. Şimdi Zeynep Hatun'un kabrine gidelim. Orayı da çekip hemen Sıbyan Mektebi'ni görelim. Evet, İdris-i Bitlisi'nin hemen e, o türbenin düzlüğünden yürüdüğünüz zaman tam sol tarafta Zeynep Hatun, Zeynep Hatun'un kabri de burada. E, şu galiba çocuk mezarı gibi duruyor. Onun ne olduğu hakkında bilgim yok. Çocuk mezarı gibi duruyor. Zeynep Hatun'un mezarı da burada.
Bunların hepsi caminin bahçesinde yer aldığı söyleniyordu kaynaklarda. Demek ki bahçe bayağı büyükmüş. Yani İdris Köşkü, mesire alanı dediğimiz yer bayağı büyük bir alanı kapsıyormuş. Şu anda hemen bir yokuş aşağı ve köşede kalan bir mezar. Evet, Zeynep Hatun'un kabrini ziyaret ettik. Şimdi Zeynep Hatun'un hemen yokuşun yukarısında yaptırdığı çeşmeye gideceğiz. Ee, o çeşme bugün Abdülaziz'in e, cariyesi, Sultan Abdülaziz'in cariyesi Rayet Keşan Kalfa restore etmiş bu çeşmeyi. Ee, ama çeşmenin bahanesi İdris-i Bitlisi. Şimdi birazdan o çeşmeyi göreceğiz. Evet, burası çeşme. Abla orada olduğu için rahatsız etmeyeyim dedim. Birazdan yine çekerim çeşmeyi. Onun öncesinde Sıbyan Mektebi'ni göstereyim. Burası işte İdris-i Bitlisi'nin hayır olarak çocuklara yaptırdığı Sıbyan Mektebi. Hemen şu ilerisi Piyalot Tepesi zaten. Manzaranın olduğu yer. Burası da Sıbyan Mektebi. Daha girelim. Günümüzde Piyalot tesisleri burada. Mescit olarak kullanılıyor. Gördüğünüz gibi. İçerisi de bu şekilde. Günümüzde mescit olarak kullanılıyor. İdris-i Bitlisi Sıbyan Mektebi. Dışarıdan da çekelim. Şimdi burası, buranın önü Evliya Çelebi'nin seyahatnamesinde İdris Köşkü mesire alanı olarak geçiyor bu alan. Ee, buranın arkası zaten İdris-i Bitlisi'nin köşkü yer alıyor. Hemen şu gördüğümüz ahşap evler büyük ihtimalle İdris Köşkü olarak geçiyordu. Ve İdris-i Bitlisi'nin burada yaşadığı rivayet ediliyor. Şimdi çeşmeyi hemen önünden geçeceğiz zaten. Bir daha görelim. İdris-i Bitlisi'nin yaptırdığı, daha sonra e, Rayet Keşan Kalfa'nın restore ettirdiği çeşme burası. Evet. Evet. İdris-i Bitlisi videomuzun burada sonuna geliyoruz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.